Şunu bir düşünün. Gezegenimizde çenesi olan tek hayvan biziz. Sadece biz insanlarız. Piramitlerin çenesi yoktur. Neandertaller gibi soyu tükenmiş yakın akrabalarımızın da çeneleri yoktu. Gerçi onları fotoğraflarda sakallı gördüğünüz için çenelerinin olmadığını fark etmemiş olabilirsiniz. Bilim insanlarının insanların neden çeneleri olduğuna dair birkaç teorisi var. İlk olarak çenemizin işlevi yiyecekleri çiğnememize yardım etmek olabilir. Bu ekstra kemik çiğneme gibi stresli mekanik eylemleri kolaylaştırıyor olabilir. Fakat çiğneme sırasında gerçekten böyle bir desteğe ihtiyacımız olsaydı muhtemelen ağzımızın altı yerine iç tarafında, dilimizin yakınında bir yerlerde daha fazla kemik olurdu. Mesela şempanzelerin ağızlarının alt kısmında, dillerinin etrafında fazladan bir kemik vardır. Ancak bundan bizde bulunmuyor. İkinci olarak belki de çenemiz daha kolay konuşmamızı sağlıyor olabilir. Bazı bilim insanları alttaki ekstra kemiğin bir tür takviye sağladığını iddia ediyor. Fakat konuşurken o kadar da güç kullanmayız. Gerçi bazılarımız kullanıyor. <laughs> Üçüncü olarak bazı araştırmacılar partner arayışımızda geçerli olan çekicilik kıstaslarından birinin de çenemiz olabileceğini söylüyor. Hey, hiçbir canlı biz insanlar gibi çenesini tutamamazlık yapamaz. Bunların yanı sıra çenemiz kafatasımızın küçülmesi sonucu ortaya çıkmış da olabilir. Bu nedenle alt çene kemiğimiz soyu tükenmiş akrabalarımızınki kadar sağlam değildir. Atalarımız gelişip ateşi keşfettiklerinde ve yemeklerini pişirmeye başladıklarında çiğnemek için çok güçlü çenelere ihtiyaçları kalmadı. Çünkü çiğnemek artık zor bir şey değildi. Filler de çenemize benzer bir şeylere sahiptir. Ancak onların sözde çeneleri alt dudakları büyük olduğu ve alt dişleri olmadığı için vardır. Yani bu bizdeki gibi bir tür kemik çıkıntısı değildir. Yapacak bir şey yok dostum. Hayata olumlu bak. Bu arada hücrelerimiz o kadar küçüktür ki 10.000 tanesini bir araya getirebilseydik bir toplu iğnenin başı kadar olurlardı. Beynimizde yaklaşık 100 milyar nöron vardır. Hepsini saymaya kalksaydık bu süreç 3000 yıldan uzun sürerdi. Bu yüzden bana güvenin. Her nörona bir anı depolayabilseydik eninde sonunda beynimizde yer kalmazdı ve aynı USB flash bellekler ya da iPod'lar gibi sınırlı depolama alanımız olurdu. Yani evet, beynimizi tamamen doldurmak mümkün olabilirdi. <laughs> Benim beynim hariç tabii ki. Ancak nöronlar birbirine bağlıdır ve her birinin birbiriyle tam 1000 tane bağlantısı vardır. Bu şekilde bellek kapasitemiz katlanarak büyür. Ne kadar olduğunu ölçmek zordur fakat bu milyonlarca gigabyte olabilir. Beynimiz dijital bir video kaydedici olsaydı en sevdiğiniz programları tam 3 milyon saat boyunca kaydedebilirdi. Bu kadar şey kaydetmek için televizyonu 300 yıldan uzun bir süre açık bırakmanız gerekir. Her güldüğümüzde, düşündüğümüzde, bir yere baktığımızda, rüya gördüğümüzde, hareket ettiğimizde ve başka aktiviteler yaptığımızda bu bağlantılardaki nöronlar arasındaki küçük elektriksel ve kimyasal sinyaller gönderilir. Beynimiz her zaman aktiftir. Hatta bazen uyurken uyanık olduğumuzdan daha aktif olur. Bu arada nöronlar tüm dünyadaki bütün telefonlardan daha fazla bilgi üretir ve gönderir.
Tek bir nöron çok da fazla enerji üretmez. Ancak hepsi birlikte bir ampulü çalıştırmaya yetecek kadar elektrik üretir. Beynimiz buruşuk bir organdır. Fakat eğer kafamızı açıp onu çıkarabilseydik ve iyice düzleştirebilseydik, beynimiz ortalama bir yastık büyüklüğünde olurdu. Hadi bakalım, artık yerine geri koyabilirsiniz. Bacağınıza ne zaman bir böcek konsa, cildinizdeki duyusal nöronlar beyninize etkileyici bir hızla mesaj gönderir. Bu hız saatte 240 kilometreye ulaşır. Beyniniz böcekten kurtulmak için bacağınıza daha da hızlı, saatte 320 kilometre hızla bir mesaj gönderir. Kalbimiz ortalama bir yaşam süresi boyunca 3 milyardan fazla atar ve 180 milyon litreden fazla kan pompalar. İnsanların parmak izleri eşsizdir. Aynı şekilde koalaların, şempanzelerin ve gorillerin de öyledir. Parmak izlerimizin yanı sıra dillerimizin desenleri de benzersizdir. Hem çenelerimiz de var. Sırt üstü uyuyan tek hayvan biziz. Ayrıca insanlar düz çizgiler çizebilen tek canlılardır. Ve çenemiz vardır. Siz bu kısmı izlerken sadece birkaç saniye içinde 50 binden fazla vücut hücrenizin yerini yeni hücreler aldı. Fark etmediniz mi? Evet, tüm vücudumuz kendi kendini yeniler. Ancak kendi kendini yenileyemeyen tek kısmımız dişlerimizdir. Sol ellerini kullanan insanlar yiyecekleri çoğunlukla ağızlarının sol tarafıyla çiğnerlerken sağ elini kullananlar sağ taraflı çiğnerler. Her iki durumda da çenemizi hareket ettiririz. Parmaklarımız çok hassastır. Ancak dudaklarımızın hassasiyeti bundan yüzlerce kat daha fazladır. Pek çok hayvan duyduğu sesin nereden geldiğini anlamak için kulaklarını oynatabilir. Fakat çoğu insan kulaklarını hiç oynatamaz. Sol akciğeriniz sağdakinden yaklaşık %10 oranında küçüktür. Çünkü bu tarafta kalbiniz için biraz boşluk kalması gerekir. Ayrıca buraya daha az hava sığar. Akciğerlerinizde 2400 kilometrelik bir hava yolu ve bir tenis kortunun yaklaşık 1/4'ünü, yani 50 ila 75 metrekareyi kaplayabilecek 300 milyondan fazla alveol bulunur. Vücudumuzda bulunan ve suda yüzebilen tek organımız akciğerlerimizdir. Ayak tırnakları el tırnaklarından yaklaşık 4 kat daha yavaş uzar. Bunun sebebi ellerimizle ayaklarımızdan daha fazla şey yaptığımız için tırnaklarımızda daha fazla travmaya neden olmamızdır. Muscle yani kas kelimesi Latince bir terimdir ve küçük fare anlamına gelir. Antik Romalılar pazı kaslarını kastıklarında oluşan görüntünün fareye benzediğini düşünürlerdi. Beynimiz vücudumuzun aldığı toplam oksijenin 1/4'ünden fazlasını alır ve kullanır. Her birimizde galaksimizde bulunan yıldızlardan daha fazla mikrop vardır. Burada trilyonlarca mikroptan bahsediyorum. Sadece ağzımızda milyarlarca bakteri, göbek deliğimizde ise 2300 türden fazla bakteri bulunur. Ey!
Fakat bunlar son derece küçüktür. Öyle ki vücudumuzdaki tüm bakterileri bir araya getirebilseydik beynimizin ağırlığında, yani yaklaşık 1,5 kilogram kadar olurlardı. Sağ elinizde sol elinizdekilerden farklı mikrop türlerinin olma ihtimali yüksektir. Bunun sebebi cildimizin tepeden tırnağa mikroplarla kaplı olması ve mikropların çeşitliliğinin derimizin kalınlığına, nemine, sıcaklığına, dokusuna ve kimyasına göre değişiyor olmasıdır. Keza bu detaylar da sağ ve sol elimizi farklı şekillerde kullandığımız için değişiklik gösterir. Vücudumuzda kendi insan hücrelerimizden daha fazla mikrop bulunur. Ancak merak etmeyin, bunlar sindirim ve bağışıklık sistemlerimize dahildir ve beynimizin düzgün çalışmasını sağlar. Tat duyusu koku duyusundan yaklaşık 10.000 kat daha hassastır. Bir şeyin lezzeti o şeyin kokusunun ve tat algısının bir karışımıdır. Normalde tat aldığımızı sanarız. Ancak konu ne yediğimizi tanımaya geldiğinde baskın olan duyumuz koku olur. Ayrıca koku alma duyumuz anılarımızla da alakalıdır. Belirli kokular hemen anılarımızı geri getirebilir ve oldukça güçlü duyguları tetikleyebilir. Büyük annenizin yaptığı çikolatalı kurabiyelere ne dersiniz mesela? Ah ah! Ortalama bir yetişkinin kalbi dakikada 75 kez atar. Kalp atışınız en sevdiğiniz şarkıyı açtığınızda ya da keyifle müzik dinlediğiniz zamanlarda müziğin ritmiyle senkronize olur. Gözlerimiz çok ilginçtir ve görüşümüz son derece güçlüdür. Bir mumun alevini yaklaşık olarak 2,7 kilometre uzaktan bile görebiliriz. Ortalama olarak vücudumuzda o kadar çok yağ vardır ki bu yağdan 7 kalıp sabun üretilebilir. Tırnaklarımız ve saçlarımız keratinden oluşur. Keratin bazı hayvanların da vücutlarının belirli kısımlarında bulunur. Mesela pençeler, toynaklar, boynuzlar, yün, kürk, tüyler, gaga, kaplumbağaların kabukları ve oklu kirpilerin dikenlerinde de keratin vardır. Bir kirpiğin ortalama ömrü 150 gündür ve bunun sonunda dökülür. Boğazımızda bulunan dil kemiği vücudumuzda diğer kemiklere bağlı olmayan tek kemiktir. Aynı zamanda vücudumuzdaki eklemsiz tek kemik de odur. Vücudumuzda 206 kemiğin 52'si ayaklarımızdadır. Bunların 28'i ise ayak parmaklarımızdadır. Vücudumuzdaki en küçük kemik olan üzengi kemiği orta kulakta bulunur. 2,8 mm uzunluğundadır ve kulağın içinde bulunan diğer küçük kemiklerle çevrilidir. Bunların hepsi o kadar küçüktür ki minik bir madeni paranın üstüne sığabilirler. Aynı zamanda çok da önemlidirler. Çünkü onlar olmadan duyamazdık. Kıllarımız duymamıza yardımcı olur. Tamam, burada saçlarımızdan bahsetmiyorum. Ancak kokleamızda yaklaşık 15.000 mikroskobik kıl hücresi vardır. Bunlar kokleaya giren her hareketi algılayıp yakalar ve ardından sesi direkt olarak işitsel sinirimize taşır. Oradan da beyne titreşimler ve hareketler gönderilir. Duyduğumuz sesin ne olduğunu bunun sonucu olarak anlayabiliriz.
Vücudumuz yıldız tozundan oluşur. Şöyle ki, vücudumuzda bulunan pek çok element birkaç tane süpernova patlaması sonucu oluşmuştur. İlk yıldızlar başlangıçta bir araya toplanmış olan gaz öbekleriydi. Bir noktadan sonra yanma işlemi başladı. Tüm bu süreç de merkezlerinde bir nükleer reaksiyona yol açtı. Büyük patlamadan hemen sonra ortaya çıkan yıldızlar Güneş'ten 50 kat daha büyüktü. İçlerinde sürekli olarak yeni elementler oluşturan bir süreç yaşanıyordu. Bu da dev yıldızların yakıtlarını hızla tüketmesine neden oluyordu. İnsan vücudunda bulunan elementlerin çoğu milyarlarca yıl içinde, hatta büyük patlama gerçekleşmeden önce bu yıldızlarda oluştu. Yine de çenesi olan tek tür olmamız açısından dünyada yalnızız.